Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum geçen yıl yaşanan depremin birinci yıl dönümünde Elazığ'a gitti. Kentte Vali Erkay Yırık, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti Elazığ Milletvekilleri tarafından karşılanan Bakan Kurum, yapımı tamamlanan deprem konutlarını gezdi. Depremzedeler için yapılan konutlara ilişkin konuşan Bakan Kurum, depremin hemen ardından en büyük kentsel dönüşümü başlattıklarını söyledi.
Vatandaşlarımızı sağlam güvenli konutlarda oturtmak amacıyla da konutlarımızın inşa sürecini başlattık. Toplamda Elazığ ve Malatya'da 26 bin konutluk Türkiye tarihinin, Elazığ tarihinin en büyük kentsel dönüşüm projesini başlattık. Ve bu çerçevede 6 ay gibi kısa bir zamanda Sürsürü, Bizmişen, Yazıkonak, Akçakiraz, Aksaray, Karşıyaka, Abdullahpaşa ve Gümüşkavak mahallelerimizde tam 2500 konutun teslimini yapıp vatandaşlarımızın bu konutlarda oturmasını temin ettik.
Bakan Kurum, Elazığ ve Malatya'daki bu dönüşüm süreci tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya örnek olacaktır diye konuştu.
TOKİ'miz, AFAD'ımız, bakanlığımızın tüm genel müdürlükleri, ilgili tüm sivil toplum kuruluşlarımız, belediyemiz, milletvekillerimiz el birliği içerisinde bu süreci Elazığlı kardeşlerimizle, artık biz de kendimizi Elazığlı, Malatyalı görüyoruz. Onlarla birlikte olmak suretiyle bu süreci hızlı bir şekilde götürmeye çalıştık ve hem yerinde hızlı ve onların rızası çerçevesinde bu dönüşüm projesini hamdolsun gerçekleştirmiş olduk. Ve bittiği zaman Elazığ, Malatya'da bu dönüşüm süreci tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya örnek olacak önemli bir dönüşüm projesi olarak hafızalara kazanacaktır.
Hasar tespit çalışmalarına değinen kurum, 25 Ocak'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla 8.000. Konutu teslim edeceklerini ifade etti.
77 bin binada hasar tespit çalışması yapıldı. 4700 binanın yıkımı tamamlandı ve hızlı bir şekilde de bu inşa sürecini tamamladık. Ben bu inşa sürecinde emeği geçen, yine deprem sürecinde her zaman vatandaşlarımızla bir beraber olan tüm ekiplerimize, başta AFAD'ımız, TOKİ Başkanlığımız, İller Bankası Genel Müdürlüğümüz, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz, Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz, Elazığ Belediyemiz, burada çalışan tüm işçi kardeşlerimize, mühendislerimize, mimarlarımıza, milletvekillerimize, Bizle bir beraber olan Elazığlılara, Malatyalılara, tüm 83 milyonluk büyük Türkiye ailesine çok teşekkür ediyorum. İnşallah yarın 8.000. Konutumuzun teslimlerini Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle gerçekleştireceğiz.
Yavaş yürüyelim, çok tozuyor bile.